Size merhabalar. Bugün asetonla oje çıkaracağız arkadaşlar. Bunu A yüz birden aldım. Gülşah aseton. Bir peçetenin üzerine öncelikle bir miktar döküyoruz. Tamam, yeterli. Al, aldığımız peçeteyi üstünde bekletiyoruz biraz. Ondan sonra aşağı yukarı aşağı yukarı doğru hareket ettiriyoruz. Ve bu şekilde oje temizlenmiş olur arkadaşlar. Bu şekilde devam ettirip ve üstünde bekletirseniz, ben şu anda asetonu az kullandım. Bu şekilde devam edersiniz, ojeyi temizlersiniz. Yaklaşık iki dakika içerisinde tertemiz olur yani. Bu peçete bittiği zaman, yani bu şekilde boyalı olduğu zaman bunu şuradan, elimde şu an telefon var. Şuradan, yani şuradan ters tarafa birleştirip peçetenin çöpe gitmemesine mani olabilirsiniz ya da bu tarafında kullanabilirsiniz. Hem ıslak kalır hem fazla aseton kullanmış olmazsınız arkadaşlar. Bu şekilde devam edersiniz. Yani tertemiz bir sonuç elde edersiniz. En son bittikten sonra da e, yeniden temiz bir peçeteyle burayı daha temiz edebilirsiniz arkadaşlar. İçindeki sprey zaten kırmızı olan. Oje değil. Neyse, bu videoyu ben burada bitiriyorum. Herkese iyi izlemeler.